Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Everest modem arayüzüne nasıl girilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Everest modem internet tarayıcısında 192.168.0.1 yazarak giriş ekranına girebilirsiniz. Kullanıcı adı sizden girmeniz istenecektir. Bununla birlikte Everest modemin arayüzüne giriş yapabilirsiniz. Yani kullanıcı adı ve parolayı yazmanız istenecektir. Bunlarla birlikte giriş yap seçeneğine bastıktan sonra Everest modeminizin ana ekranı açılmış olacaktır. Dediğimiz gibi ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte Everest modemin arayüzüne giriş yapabilirsiniz. Sadece burada arayüz giriş ekranının açılması ve ona göre bilgileri girmeniz yeterli olacaktır. Yani burada kullanıcı adı ve benzeri bilgileri sizden yazmanız istenecektir. Bu sayede Everest modemin arayüzüne giriş yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.